Beni bırakma. Öldüğünü gördüm. Çok kötüydü. Çok kötü.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 165. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Baran, gece neredeydin? Affına sığınırım, bana bir çıkış yolu göster. Dilan, Allah'ım sen çok merhametlisin, beni affet. Dilan, Tanrım, beni bırakma, öldüğünü gördüm, çok kötüydü, çok çok kötüydü. Baran, tamam iyiyim, merak etme. Kudret, Turgut'la konuşur musun? Dilan, orada kim var, Baran? Ve sonunda dost olan Baran, kendisini ne kadar çok sevdiğini anlar ve Sabiha'nın karşısında kendisini farklı hissetmesine neden olur. Baran artık onu sevdiğini öğrenince çok mutlu oluyor. Umarım dostlar Baran, Sabiha'nın kendisine şantaj yaptığını bir an önce öğrenir. Bunun üzerine Kudret Baran'a Turgut'la konuşup konuşmadığını sorar. İşte Dilan onların konuşmasını duymuştur ve belki de Dilan, Sabiha'nın isteği üzerine Turgut'u buradan çıkarmaya çalışır. Dilan çığlık atar ve Baran onun çığlığını duyunca hemen gelir ve yerde bayılır. Dilan'ın Turgut'un kendisini dövdüğünü ve kaçtığını göstermesi mümkün. Peki arkadaşlar, sizce Baran Sabiha hakkındaki gerçeği öğrenebilecek mi, öğrenemeyecek mi? Görüşlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Ve arkadaşlar daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.